Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda yeni Türkiye'ye gelen M G yedi modelini inceliyoruz. Hemen basın lansmanındayız. Size kısaca M G yedi modelinden, detaylardan ve ne gibi fiyat ve özelliklerle geldi hepsinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Videonun emeği olarak video beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Gelin hep beraber videoya başlayalım. Arkadaşlar, M G yedi incelemesine devam ediyoruz. Bu arada fiyatlar da açıklandı. Ben sizlere hem fiyatlardan hem detaylardan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi burada bir üst paketimiz yer alıyor. Bu paket Excellence paketi arkadaşlar. iki altı yüz doksan iki yedi yüz civarında olan Hunter L E D farlarımız ön tarafta var. bir nokta altı metrelik genişlik, dört nokta sekiz metrelik uzunluk, bir nokta dört metrelik yüksekliğe sahip aracın kendisi D segmenti olarak yer alıyor. Fastback bir tasarıma sahip. Gördüğünüz gibi bagajın açılışından buradan hemen kendini belli ediyor. on dokuz inçlik alaşımlı jantlar bizi karşılıyor. Kırmızı kaliperli olarak geliyor. Şu anda burada çift egzoz sesleri geliyor. Arka tarafa doğru geldiğimizde ise arkadaşlar şöyle hem stoplarımız boydan boya stoplar bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi bir beş yüz yetmiş beygir iki yüz yetmiş beş Newton metre tork gücüne sahip aracın kendisi. Aktif spoilerlarımız var. Yani, e, siz bunu içerideki ekrandan da spoilerları açabiliyorsunuz. Normalde dokunduğunuz zaman direkt açılıyor. Yani, e, ekran üzerinden yüz otuz, saati yüz otuz kilometre hızı geçtiğiniz zaman ise otomatik olarak aktif spoilerımız açılıyor. Tam tamına dört egzoz çıkışımız var. dördü de, e, sistematik ve eş zamanlı olarak çalışıyor. Arka tarafta arka park sensörlerimiz ve, e, geri dönüş kameramız yer alıyor. üç yüz altmış kameramız var ama Passion başlangıç paketi üç yüz altmış kamera yok arkadaşlar. Ondan da bahsedelim. E, bagaj hacmine geldiğimizde ise yaklaşık olarak dört yüz litrelik bir bagaj hacmine sahip. Şöyle bir yan tarafa doğru geçeceğiz. Detayları devam edeceğiz. Arkadaşlar şöyle iç kısma girelim. Tamamen çerçevesiz camlar bizi karşılıyor. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma mevcut. Şöyle iç kısma girdiğimizde sizlere göstermek istiyorum. otuz üç inçlik bir uniscreen ekran var burada. Aynı zamanda head-up display'imiz var. Burada gözüküyor arkadaşlar head-up display'imiz. Aracın gerçekten kapı çıkış kolu çok güzel. Şöyle açılıyor. İki farklı, hatta üç farklı iç rengiyle geliyor. Siyah, yeşil ve kırmızı detaylı red olan yüz on model olarak geliyor. Ekstra olarak almanız gerekiyor. Excellent pakette. Ve şöyle Bose ses sistemi var. dokuz adet hoparlörlü Bose ses sistemi yer alıyor. Spor modlarımız var. Şöyle bir aracı çalıştıralım. Start stop burada yer alıyor arkadaşlar. Şöyle bir vites kolumuz bizi karşılıyor. Elektronik park frenimiz var. Heritage, e, koltuklar özel, lüks. Bakın çok güzel deri detaylı koltuklar bizi karşılıyor. Şöyle bir kolçağımız mevcut. Yeşil olarak gelmiş. Anahtarımızı da göstereyim bu arada. M G yedinin anahtarı da bu şekilde geliyor. Aracı bir çalıştıralım ki hem içerideki sesi görelim. Tamamen gerçek bir egzoz sesi yer alıyor burada.
Ekran çift bölünmeli olarak geliyor. Şöyle bir menü kısmını sizlere gösterelim. Bakın buradan radyolarımız gözüküyor. Şöyle ana menü, şöyle Apple CarPlay, Android Auto, bunların hepsi yer alıyor arkadaşlar. Kullanabiliyorsunuz. Şöyle üç yüz altmış kamerayı sizlere göstermek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi. İlk, ilk paketi Passion pakette gelmiyor bu. Sizlere bahsedeceğiz. Şöyle radyo kısmı, video üç yüz altmış ve yine şu kısımlarda acil yardım düğmeleri de yer alıyor. Araç da e, güvenlik paketine tamamen uygun olarak geliyor. Otonom sürüşleri yer alıyor. Bakın yorgunluk tespit algılayıcı var. F bir vitesi kulak, kulakçıklarımız var. Spor modda, modda kullanabiliyorsunuz. Şurada süper spor mod var. Bakın gördüğünüz gibi normal ve direkt süper sporta geçiyor. Burada şöyle bir gaz verdiğim zaman sesi duyuyorsunuz. Bakın gerçekten çok güzel bir şekilde, bakın burada yine anlık olarak ivmeler, işte motor sıcaklığı ve diğer tüm detayları gösteriyor arkadaşlar süper modda. Şöyle hemen yan tarafta yine zaten egzoz çıkışımız ve head-up display de burada gözüküyor. Tekrar spo-, spoiler, spoiler'ı istediler. Şuradan bir menü kısmında vardı. Ulan neredeydi bu? Araçla ilgili. Bakın şu anda buradan spoiler'ı kapattık. Herhalde arka tarafa tekrar açalım. Arkadan istediler. Ee, egzoz çıkışları da normal, spor ve gelenek var. Tamam mı? Bir daha mı? Tamam. Evet. Oradan istediler arka tarafta. Yani şu anda lansmandayız. bir nokta sekiz metrelik tamamen açılabilir panoramik cam tavanımız var. Gayet geniş. Aracı, e, daha çok fastback değil de kabrio tasarımı sunuyor. Şöyle bir açalım, gösterelim. Gördüğünüz gibi. Şöyle hemen kapattım. Tamamen de açabiliyoruz. Bence gayet şık olmuş spoiler kısmı. Şöyle aynalarımız da led olarak gelmiş. Şöyle bir gözlük cover'ımız mevcut burada. Aynı şekilde şurada da bir bar şey aynamız da yer alıyor. Onları da sizlere gösterelim. Torpido da şöyle gizli mod olarak alıyor. Şuradan yer alıyor. Spoiler hoş geldiniz. Şu şekilde açıp kapatabiliyoruz. M G pilot kısmı yer alıyor. Gördüğünüz gibi buradan güvenlik detaylarının tamamını görebiliyorsunuz. Gayet şık olmuş. Ben beğendim. Arka tarafta gayet geniş. Bir de arka tarafa bakıp yavaş yavaş kapı yavaş yavaş videosu sonlandıralım.
Arkadaşlar arka tarafa doğru geldiğimizde şöyle Bose ses sistemi yine burada yer alıyor. Şöyle küçük bir şaft tünelimiz var. Aks mesafesi iki nokta yedi metrelik bir e, uzunluğa sahip. Burada iki adet U S B C çıkış noktalarımız, havalandırma çıkış noktalarımız. Burada bir cebimiz yer alıyor. Şöyle arkaya doğru biraz yatay pozisyona geliyor. Aracın başlangıç fiyatı iki milyon dört yüz bin seviyesine, dört yüz kırk bin seviyesine, en üst pakete çıktığımız zaman iki milyon yedi yüz yetmiş seviyesine çıkıyor. Bence D segment bir e, sedan aldığınız için iyi fiyat diyebilirim. Yani normal diyebilirim. Hatta uygun olarak geliyor. Diğer modelleri C sedanlar iki milyon civarında olduğunu düşündüğümüz zaman bence gayet avantajlı olarak geliyor ve sport lüks bir araç almış oluyorsunuz. İç kısımda da şöyle bir kolçağımız var. İki tane bardaklığımız yer alıyor arkadaşlar. Güzel siyah ve yeşil kumaş detaylarımız var burada. Arka tarafta rahatlıkla üç kişi sığabilecek bir alanı mevcut. Özellikle bu spor koltukları çok beğendim. Hemen şurada bakın L E D kafa üstü lambalar da buradan yer alıyor arkadaşlar. Boydan boya da yine şey bizi karşılıyor. Panoramik cam tavanımız üç yüz altmış derecelik ve bir nokta sekiz metrelik bir yer kaplıyor aracın üst tarafında. Boydan boya cam alıyor. Aracın içini gerçekten beğendim. Şöyle çıkacağım. Bir açabilir miyiz?
Neyi?
Aktif spoiler'ı.
Şimdi nasıl açılıyor?
Hemen göstereyim ekrandan. Şöyle. Sürüş kısmına gelir misiniz? Tamam, o en üstteki.
En üstteki şu.
Aynen bu. Basalım bir. Bakın aktif spoiler burada gerçekten güzel bir hava veriyor. Çok beğendim. Kapatabiliriz. Gayet güzel ve çok güzel olmuş. Şöyle bir bagaja bakalım şuraya. Dokunduğumuzda elektrikli bir bagajımız var. Çok geniş bir burada bagaj alanı mevcut arkadaşlar. Bence bu beş yüz litreye yakın olabilir yine. Bir detaylara bakalım. Şöyle elektrikli olarak tekrar bagajı kapatıyoruz. dört egzoz çıkışımız tam mı çalışıyor? Bir gaza basabilir miyiz? Sesi dinleyelim. Bakın şöyle göstermiş olayım. Tam olarak çalış. Gayet güzel. Sizin de M G yedi ile yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda buluşalım.